Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle su dalgası etol şal çalışması yapacağız. Bu çalışmayı şimdi elimde tam model olmadığı için bittikten sonra görebileceksiniz siz. Bu çalışma oldukça kolay, basit ve herkesin rahatlıkla yapabileceği bir model bu. Ee, ben bu modeli yapabilmek için Alize e, Angora Gold simli serisini kullandım ve üç numarada bir tığ kullandım. Siz dilediğiniz ipi kullanabilirsiniz. Daha ince, daha kalın, tamamen size kalan bir şey. Bunu her zaman zaten bu şekilde dile getiriyorum. Şimdi modelin anlatımına geçecek olursam, öncelikle model on altı ve katlarından oluşan bir model. O yüzden şalınızın büyüklüğüne siz karar vereceksiniz. Ben şal çalışması yaptığım için daha farklı ip, düz ipler kullanıp boyunluk şeklinde de yapabilirsiniz veya atkı şeklinde de yapabilirsiniz. Onu da size söyleyeyim. Ben şimdi on altının katları olacak şekilde zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yüz on iki tane zincirimi çektim. yüz on iki adet zincire artı dört ekleyeceğiz. Yani yapacağınız işlem şu: on altının katları artı dört zinciriniz olmalı. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Şimdi artı dört zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç ve dört. Ne yapacağım bu kısımda? Döndüreceğim. Bakın burada sık iğne uygulayacağım. Ama sık iğnelerimi şu şekilde zincir tepelerine değil de arka kesik noktalarına çalışacağım. Neden arka kesik noktalarına çalışıyorum? Şuradaki zincirlerim çok muntazam duruyor çünkü arka kesik noktasına çalıştığım zaman ve düzgün görünüyor. O yüzden arka kesik noktasına çalışıyoruz. Genelde de zaten eğer takip ediyorsanız öyle yapıyorum. Şimdi üzerine dolamadan, zincir çekmeden şuradaki ilk zincirimi atlayarak şöyle çeviriyorum ve hemen ikincinin arka kesik noktasına batarak bir tane sık iğnemi yapıyorum. Hemen arkasından gelen iki, sayarak gidin bence. Çünkü benim ipim hem ince hem de e, sayması biraz zor olacak. Bir de zincir sayım da fazla. O yüzden sayarak gitmek daha iyi. Şimdi ikinci arka kesik noktama battım. üç, üçüncü, doladı, pardon dolamadan hemen gelen dörde batıyorum. Bakın şöyle. Bu arada ben biraz dökümlü dursun diye çok zincir çektim. Eğer siz boyunluk yapacaksanız daha az da zincir çekebilirsiniz. Onu da size söyleyeyim. Ben biraz sırt tarafını sarsın diye biraz dökümlü yapmak istedim açıkçası. Dördüncü zincirim.
Daha doğrusu dördüncü sık iğnem. Bakın arka kesik noktasına battım. beş. Yine göstereyim size. Bakın zincirim bu şekilde bakıyor, bakıyor bana. Şurasına değil de hemen arka kesik noktasına batarak sık iğne yapıyorum. altı. Hemen sonraki gelen yedi, sekiz. Ne yapıyorum? Bakın hemen arka kesik noktasına batarak dokuzuncu sık iğnemi de yapıyorum. Ve onuncu sık iğnem. Ben bu şekilde zincir sayım çok fazla, hepsini size batırarak gösteremeyeceğim için arka kesik noktalarına batarak yüz on iki artı dört yani yüz on altı tane bu şekilde sık iğne elde etmiş olmam gerekiyor. Sıra sonunda görüşelim. yüz on altı tane zincirimin arka kesik noktalarına batarak yüz on altı tane sık iğnemi yaptım. Bakın köşe noktadayım. Bir zincir çekip dönüyorum. Hemen dibindeki zincirin şu şekilde tam tepesine batarak ikisine birden batıyorum. Arka arkaya üç tane sık iğne yapıyorum. Bu birincisi, iki ve üçüncü. Bundan sonra ne yapıyorum? Bir zincir çekiyorum. Daha sonra bir tane doluyorum. Bir boşluk, ikincinin tepesine batarak ikili trabzan yapıyorum burada. Bir ve iki. Sonra bir zincir çekiyorum. Bir, iki, iki kere doluyorum. Bir boşluk bırakıyorum. İkincisinin tepesine batarak buraya bir, iki ve üçlü bir trabzan yapıyorum. Ardından tekrar bir zincir çekiyorum. bir, iki, üç doluyorum. Bir boşluk bırakıp ikinci zincirimin tepesine bir, iki, üç ve dörtlü bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bakın öncelikle trabzanlarımı birer birer yukarı doğru çıkardım. Tekrar bir, iki, üç kere doluyorum. Bir boşluk bırakıyorum ikinci zincirin tepesine. Tekrar dörtlü bir trabzan yapıyorum. Ve yan yana iki tane dörtlü trabzanım olmuş oluyor. Şimdi bir zincir çekiyorum. Yine iki doluyorum. Bu defa aşağı doğru iniyorum. Bir boşluk bırakıyorum. İkinci zincirimin tepesine bir, iki, üçlü bir trabzan yapıyorum. Bakın şöyle.
Tekrar bir zincir çekiyorum ve bir doluyorum. Bir boşluk, ikincinin tepesine batarak ikili trabzanımı yapıyorum. Bu benim ilk modelim bakın. Bundan sonraki işlem ne? Bir zincir çek, bir boşluk bırak, İkincisinin tepesine batarak bir sık iğne yap ve arka arkaya üç tane sık iğne. İkincisi ve üç. Modelim bundan oluşacak benim. Bakın şöyle. Şimdi tekrar başa alıyoruz modelimizi. üç tane sık iğnemden sonra bir tane zincir çektim, bir doladım, bir boşluk bıraktım. İkinci zincirin tepesine ikili trabzan, bir zincir, iki dola, bir boşluk, ikincinin tepesine üçlü trabzan, iki ve üç, bir zincir, bir, iki, üç dola, bir boşluk, ikincinin tepesine dörtlü trabzan, üç ve dört, bir zincir, üç dola, bir boşluk, ikincinin tepesine bir, iki, üç ve dört tane, yani yan yana iki tane dört tane, bir zincir, iki dola, bir boşluk, üçlü trabzan, bir zincir, bir dola, bir boşluk, ikincinin tepesine ikili trabzan, bir zincir, bir boşluk, arka arkaya üç tane sık iğne. bir, iki ve üç. İşlem bundan oluşuyor bakın şöyle. Tamamen modelimiz bu. Gördüğünüz gibi. Tekrar bu defa daha hızlı bir şekilde göstereyim. Bir zincir çektim, bir doladım. Bir, ikili trabzan, bir zincir, iki doladım. Üçlü trabzan, bir, iki, üç, bir zincir, üç dola, bir, iki, üçüncüye, ikinci zincirin tepesine dörtlü trabzan, bir zincir, üç dola, tekrar dörtlü trabzan, bir boşluk yaparak yapıyoruz.
Bir zincir, iki dola, bir boşluk, ikincinin tepesine üçlü trabzan, bir zincir, iki dola, bir dola, bir boşluk, ikincinin tepesine ikili trabzan ve bir zincir, arka arkaya üç tane sık iğne. Bir, iki ve üçüncü. Dediğim gibi modelim bundan oluşacak. Şimdi ben bu şekilde sıramın sonuna kadar devam ediyorum. Sıra sonuna kadar geldim. Bir zincir çektim. Bu sırada komple hepsini sık iğne yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? üç tane arka arkaya gelen sık iğne kısmındayız. Birinci sık iğne tepem, ikinci sık iğne tepem, üçüncü sık iğne tepem. Şimdi geldik zincir kısmına bakın. Zincir, bir zincir çektiğimiz yerin içine batıyoruz. Daha sonra şu trabzan tepeme batıyorum. Arkasından gelen zincirin içerisine batıyorum. Daha sonra bakın trabzanın tepesine batıyorum. Ara boşluğa batıyorum. Bir zincirli kısma ve trabzan tepesine batıyorum. Ara boşluk, trabzan tepem, tekrar ara boşluğa, hemen şu trabzan tepeme battım. Bakın bir zincirlik kısma batıyorum. Ardından tekrar trabzan tepeme batıyorum. Tekrar bir zincirlik boşluktayım ve arka arkaya denk gelen üçlü zincir kısmındayım. Bir, iki ve üçüncü zincirimin, daha doğrusu üçüncü sık iğnemin tepesi. Daha sonra bir zincir çekmiş olduğum aradayım. Bakın şu görmüş olduğunuz trabzanın tepesi. Sonra hemen şu ara boşluk. Tekrar trabzan tepesi. Bakın şu trabzan tepem.
Ve tekrar ara boşluk. Yani bu şekilde devam edecek. üç sık iğne yapmış olduğum yerlerde üçünün tepesine, bir zincirlik yerlerde bir zincir boşluğuna batıyoruz ve trabzanın tepelerine batarak bir sırayı sık iğne şeklinde örüyoruz. Bir sıra sık iğnemi yaptım. Tekrar bir zincir çekiyorum. Şimdi burada tam motif çalıştık ama motiflerimin üzerine denk gelmemesi için ilk olarak yarım motifle başlamam gerekiyor. Yani şuraların üzerine tam gelmemesi için yarımla başlamam gerekiyor. Yarımla başlamak için ne yapıyorum? Bakın bir zincir çekmiştim zaten. Bunun üzerine beş zincir daha çekerek altı tane zincire ulaşıyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Amacım buraya yarım motifi denk getirmek. Doladım. Bir boşluk bıraktım. bir, iki ve üçlü bir trabzan yaptım. Bir zincir çektim, doladım. Bir boşluk bıraktım ve ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Tekrar bir boşluk bıraktım. İkinciye bir sık iğne, üçüncüye bir sık iğne ve dördüncüye bir sık iğne. Yani arka arkaya gelen sık iğnemi yapmış oldum. Buraya da yarım motifimi çalışmış oldum. Şimdi bu kısımda bir zincir çekiyorum, bir doluyorum, bir boşluk, ikinciye battım. Tam motifimi yapmaya, yapmaya başlıyorum yani. İkili trabzanım, bir boşluk, bir at, yani bir zincir çektim, bir boşluk, ikinci trabzanımın tepesine bir, iki ve üç tane sık iğne, bir zincir çekiyorum, bir, iki doladım, bir boşluk bıraktım, hemen dörtlü trabzanım, bir, iki, üç ve dört. Tekrar bir zincir çektim, bir boşluk bıraktım, bir, iki, üç ve dört tane zincir çektim. Daha doğrusu dört tane e, dörtlü trabzanımı yaptım ve bir zincir çektim. Bir boşluk bırakıyorum bu kısımda, hemen ikinciye batarak tekrar burada bir, iki, üçlü trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çektim. Bir boşluk bırakarak ikili trabzanımı yapıyorum.
Ve bir zincir çekiyorum. Arka arkaya bir boşluk bırakarak üç tane sık iğnemi yapıyorum. Şimdi size şurada şuna değineceğim. Ben aşağıda önce bir dolamıştım, sonra iki dolamıştım, sonra da üç dolamıştım trabzanlarımı yaparken. Ama baktım ki biraz çirkin duruyor. Hatta sökmedim size bilerek göstermek için. Şimdi size burada ne yaptığımı göstereceğim. Bakın şurayı yapıyorum. Şurayı size göstereceğim. Bir şu üst tarafta yapmış olduğum trabzanlarıma bakın. Bir de alt tarafta yapmış olduğum trabzanlarıma bakın. Şimdi size onu göstereceğim nasıl yaptığımı. Bir zincir çekiyorum, bir doluyorum, bir boşluk bırakıp ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Üçlü trabzanı yaparken iki doluyordum. Ben şimdi burada bir doluyorum. Bir boşluk bıraktım. İkincinin tepesine batarak bakın. Bir, iki ve üç seferde çekerek üçlü trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Dörtlüyü yapmak için üç doluyordum. Burada iki dolayacağım. Bakın bir, iki. Bir boşluk bıraktım. İkincinin tepesine battım. bir, iki, üç ve dört, dört seferde çektim. Gördüğünüz gibi. Tekrar dörtlüyü yapıyorum. iki doladım. Bir boşluk ve bir, iki, üç ve dört. Doladım. Bakın şöyle bir boşluk bırakacağım. Hemen ikincinin tepesine bir, iki, üç tane, yani üçlü trabzanımı yaptım. Bir doladım. Tekrar ikiliyi yapıyorum bir boşluk bırakarak ve ardından bir zincirle arka arkaya gelen üç tane sık iğnemi yapıyorum. bir, iki ve üç. Ben bunu daha çok beğendim. O yüzden bundan sonra motifimi devam ederken bu şekilde yapacağım. Size de onu söyleyeyim. Bakın ikili, üçlü, dörtlü, dörtlü, üçlü ve ikili. Şöyle şurası biraz bana şey geldi, yani muntazam durmadı. Tabii ki ütüleyeceğim yine ama ben, benim hoşuma gitmedi oralar. O yüzden ben şu şekilde yapmaya karar verdim. Ve bakın böyle yaptım. Aklınızda olsun. Yine böyle hoşunuza gidiyorsa siz böyle de yapabilirsiniz. Ben sadece size göstermek amaçlı, karşılaştırma yapma amaçlı bu şekilde de göstermek istedim. Şimdi ben bu sırayı da bu şekilde devam ediyorum. Bakın yarım başladım. Yarım başladığım kısım burada. Bakın şöyle tam ortalarına denk geldi gördüğünüz gibi modellerde. Şimdi ben bu sıraya gidiyorum. İkinci sıraya tekrar sık iğne olarak gireceğim. Yani ön taraftan modeli kurarken arka taraftan sık iğne örüp geleceğim. Şimdi orayı da göstereceğim size. Sıra sonuna kadar bu işlemi uygulayıp devam ediyorum.
Bakın yarım yapmış olduğum sıranın sonuna geldim. Ama şurada şunu fark ettim. Size tam detaylı olarak sanki göstermemişim gibi hissettim. O yüzden orayı size tekrar göstereceğim. Şu ilk başladığımız sırada. Bakın dört, burada altı tane zincir çekip yukarı çıkmıştık. Yani dörtlü trabzanın ilki sayılır bu. İkinci dörtlü trabzanım, sonra üçlü trabzanım, ikili trabzanım, üç tane sık iğnem. Sıra sonunda da bunun tam tersini yaparak, daha doğrusu başlama şeklini yaparak bitimini aynı yapıyoruz. Bakın üç tane sık iğnemi yaptım. Ardından bir zincir çektim, bir kere doladım, bir boşluk bıraktım, ikinciye battım ve bir tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim, bir doladım, bir boşluk bıraktım, ikinciye battım. Bir, iki, üç zincir çektim. Yani daha doğrusu üçlü trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim, iki doladım, bir boşluk bıraktım. İkinciye battım. Burada bakın bir, iki, üç ve dörtlü trabzanımı yaptım. Tekrar bir zincir çektim. iki doladım, bir boşluk bıraktım ve tekrar bir, iki, üç ve dörtlü trabzanımı yaptım. Bir zincir çekerek yukarı çıktım ve modelimi çevirdim. Bu sıram neydi benim? Sık iğne sırası. Böylelikle bir trabzan tepelerine, bir zincir çekmiş olduğum yerlere batarak sıramın sonuna kadar sık iğne yapıyorum. Bakın burada eğer şu zincir çektiğiniz noktadaysanız bu işlemi yapıyorsunuz. Eğer sık iğnelerin tepesindeyseniz arka arkaya üç tane sık iğnenizi oluşturuyorsunuz. Bakın ikinci ikili trabzanımın tepesine battım. Ardından ara boşluğa battım ve şuradaki üçlü sık iğnelerimdeyim. bir, iki ve üçüncüsü. Şimdi ne yapıyorum? Boşluktayım. Boşluğa battım ve trabzan tepesi, boşluk ve trabzan tepesi. Aslında modelim bu şekilde yürüyor. Benim ipim biraz ince olduğu için ben ikili, üçlü dolamalarda buraların çok uzun olmasını sevmedim. O yüzden de size bu şekilde göstermek istedim. Şimdi bu sırayı tamamlayayım. Bakın tam olan sıram, yarım olan sıram. Bakın zaten belli oluyor. Bir iki sıra daha yapacağım. Ee, biraz büyük halinde göstereceğim size, ütüleyeceğim. Ee, ama öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, bu sıraya gittikten sonra tekrar bir tam sıra göstereceğim size. Ardından tekrar yarım sıra göstererek artık bir miktar ördükten sonra göstereceğim.
Sıra sonuna geldim. Bakın sıra sonunda şu altı tane zincir çekmiş olduğum yerdeyim. Şöyle tepesine batarak buraya da bir tane sık iğnemi oluşturuyorum. Ardından bir zincir çekerek yukarı çıkıyorum ve üç tane arka arkaya sık iğnemi yapıyorum. Bu birincisi, iki ve üç. Daha sonra bir zincir çekiyorum. Tam olan modeldeyim çünkü şu alttaki tam olan modeli yapıyorum. Bir zincir çektim, bir doladım, bir boşluk bıraktım. İkinciye batarak öncelikle ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim, bir doladım, bir boşluk bıraktım. İkincisine batarak bir, iki ve üçlü trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim, iki doladım, bir boşluk bıraktım. İkincisine batarak bir, iki, üç ve ilk dörtlü trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim, iki doladım, bir boşluk ve bir, iki, üç, dörtlü trabzanımı yaptım. Bu ikinci dörtlü trabzanım, geriye doğru düşüyoruz yani. Bir zincir çektim, bir doladım, bir boşluk. İkincisine batarak bir, iki ve üçlü trabzanımı yaptım. Bir zincir, bir dola ve bir boşluk bırakarak ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim ve dolamıyorum, bir boşluk bırakarak arka arkaya gelen üç tane sık iğnenin tepesine şöyle sık iğnelerimi yapıyorum ve modeli başa alıyorum. Bir zincir çek, bir dola ve bir boşluk bırak, ikili trabzanla başla. Aslında model bundan oluşuyor ama dediğim gibi ben birer sıra daha tam ve yarım olan modellerimi de size anlatmak istedim, tam oturması için. Şimdi ben bu sırayı tamamlayacağım. Dönüşteki sık iğne kısmını göstermeyeceğim size. Çünkü bu şekilde ben modeli kurdum. Dönüşte bir sıra sık iğne olarak geleceğim ve üst sıraya geçtiğimde şu yarım modeli anlatacağım size. Modeli kurduktan sonra bakın bir sıra sık iğnemi de yaptım. Ee, size o kısmı çekmedim çünkü aynı işlemi yaptım. Yani modeli kurdum, üzerine sık iğnemi yaptım. Şimdi yarım olan modelimi kurmaya geldim. Ne yapıyorum bu kısımda? Yine bir tane zincir çekerek yukarı çıkıyorum ve dönüyorum. Normalde tam olan modelime başlarken üç zincir, üç tane sık iğne yapıyordum. Ama şimdi bu kısımda üç tane sık iğne değil de bakın bir tane zinciri çektim zaten. iki, üç, dört, beş ve altıncı zincirimi çekerek iki doluyorum. Bir boşluk bırakıyorum ve ikincinin tepesine bir, iki, üç ve dördüncü zincirimi çekerek dörtlü bir trabzan yapıyorum. Ardından bir zincir çekiyorum ve bir doluyorum, bir boşluk bırakarak bir, iki ve üçlü trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, bir doluyorum, bir boşluk bırakarak bir ve ikili trabzanımı yapıyorum. Ardından bir zincir, arka arkaya gelen üç tane sık iğne. Tabii ki bir boşluk bırakarak sık iğneme geçiyorum. İkincisini yapıyorum ve üçüncüsünü yapıyorum. Daha sonra bir zincir doladım. Modelin tamamını kuruyorum. Bir boşluk ve ikili trabzanımla modelime başlıyorum. Bir doladım yine. Şuradan üçlü trabzanım, bir dola, iki dola, bir zincir, iki dola ve bir boşluk bırakarak bir, iki, üç ve dördüncü, yani dörtlü trabzanımın ilki, zincir çektim, bir boşluk. Tabii iki kere dolamamız gerekiyor. bir, iki, üç ve dört kere de çekerek dörtlü trabzanımın ikincisini yapıyorum. Bir doladım, bir boşluk. bir, iki ve üçüncü üçlü trabzanım. Bir zincir doladım, bir boşluk, ikili trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çektim, dolamadan arka arkaya bir boşluk bırakarak üç tane sık iğnemi yapıyorum. Modelim tamamen bundan oluşuyor. Bir tam, bir yarım, bir tam, bir yarım olarak devam edecek. Ben bunu şal yapıyorum ve dilediğim uzunluğa gelene kadar öreceğim. Ama şöyle birkaç sıra daha örüp size tam ütüleyerek göstereceğim. Nasıl göründüğünü görmenizi istiyorum çünkü. Şimdi ben birkaç sıra daha örüp size biraz daha modelin büyük kısmını göstereceğim. Evet, ben birazcık ördüm. Size biraz büyük halini ve ütülenmiş halini göstermek istedim. Daha şalım bitmedi. Bu haliyle şu anda yetmiş beş santim falan. Bakın ilk yumağımı bitirdim ben. İkinci yumağa geçeceğim.
E, ikinci yumağa geçmeden size e, bu şekilde göstermek istedim. Bundan sonra yine diyorum istediğiniz uzunluğa gelene kadar. Çünkü siz bunu daha kalın ipler kullanarak atkı olarak da yapabilirsiniz. E, yelek olarak da yapabilirsiniz. Birçok yerde kullanabilirsiniz bence bu modeli. Bana göre tabii. Biraz daha öreceğim. Daha sonra şu uç kısımlarına ben püskül yapacağım. Ee, siz de ucunu eğer şal yapacaksanız dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Hiçbir şey de yapmayabilirsiniz. O da size kalmış bir şey. Ben bu şekilde size tam olarak modelin nasıl durduğunu göstermiş oldum ve videomun da sonuna gelmiş oldum. Bu tarzda videolarım gelmeye devam edecek. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.